Un kurabiyesi tarifi. yüz yirmi beş gram oda ısısına gelmiş margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta ekleyip yoğuralım. Üzerine iki iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri beyaz kalacak şekilde pişirelim. Soğuyan kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serperek istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.